Bugün pediatri üçüncü fasiküle ait bir çıkmış T U S soru kampı yapacağız bir nevi. Bugüne kadar çıkmış bütün soruları çözeceğiz. Yaklaşık dört yüz elli tane soru hazırladım. Ee, aslında gerçek sayı bunun biraz üzerinde ama bazı sorular biliyorsunuz aynı sorular tekrar tekrar sorulmuş. Onları eledim. Bazı böyle çok uç yapılmasın diye sorulan sorular var ki her TUS'ta bir tane gelir bundan. Ee, textbook'ta olmayan, literatür bilgisi isteyen, aslında bizim hedefimiz olmayan sorular. O soruları da çıkardıktan sonra yaklaşık bütün konulardan gel- gelmiş bugüne kadarki tüm soruları sizlerle paylaşacağım. Şimdi tabii biliyorsunuz geçen sene biraz sıkıntılı atlattık. Üst üste hadiseler anlatmaya ömür yetmez. Dedik ki bu yılın başına böyle güzel aktiviteler koyalım. Ee, nasılsa biraz eğitim sürecimiz aksadı. Ee, bunları bu şekilde telafi edelim ve açıklarımızı kapatalım, sınava daha iyi hazırlanalım diye bu yılın en güzel aktivitelerinden birisi olabilir. O yüzden bugün böyle keyif içerisinde bu arkadaşlarımız gibi bir soru çözümü yapacağız sizlerle beraber. Bu bin dokuz yüz seksen yedi yılında ilk sorulmuş T U S kitapçığının orijinalidir arkadaşlar. Biliyorsunuz belki paylaşılmıştır daha önce sizlerle. Bugün de işte bu sınavdan günümüze kadar yapılmış sınavlardaki pediatri üçüncü fasikül konularındaki tüm sorulara bakacağız. Bütün soruların biliyorsunuz telif hakkı olduğu için hepsini orijinal haliyle bugün sizlerle paylaşacağım. Hangi bölümler var? Endokrinoloji ve metabolizma ile başlayacağız. Endokrinden genelde iki soru geliyor TUS'ta. Metabolizma bir ya da iki soru oluyor. Daha sonra hematoloji çözeceğiz. Hematoloji normalde üçüncü fasikülü anlatırken biliyorsunuz çok değinmiyoruz. Offline kaydından izleyebilirsiniz veya dahiliyede anlatılıyor aynı konular. Bugün pediatrik hematoloji sorularını çözmek de o açıdan bizim biraz pratiğimizi arttıracak. Oradan da TUS'ta iki soru geliyor. Sonrasında onkoloji diyeceğiz. Onkolojiden de bir ya da iki soru geliyor. Sonrasında nefroloji var. Yine bir ya da iki soru. Ondan sonra romatoloji genelde bir soru. Son sınav şaşırtıcı şekilde iki soru geldi. Ve en sonunda çocuk acilden bazı sınavlar bir soru geliyor. Bazen hiç gelmiyor. Ee, onunla ilgili çıkmış soruları da bugün sizlerle beraber çözeceğiz. Yolumuz uzun. O yüzden hızlı hızlı kısa kısa tekrarlar yaparak geçeceğim. Aklınıza takılan şeyleri yine aralarda sorabilirsiniz. İlk soru arkadaşlar, hangisi hipopituitarizmde görülen bulgulardan birisi değildir? Hipopituitarizm ne demek? Hipofizde bir yetmezlik arıyoruz. Hipofizer hormonlar eksikse boy kısalığı olabilir mi? Gayet tabii growth hormonu eksilir, tiroidi eksilir, boy kısalığı olur. Mikropenis olabilir mi?
Gayet tabii F S H L H eksilir, growth hormonu eksilir, mikropenis olur. Uzamış sarılık olabilir mi? Evet tabii ki yine tiroid hormonu eksilir, uzamış sarılık yapar. Hipoglisemi olur mu? Tabii ki tiroid eksik, growth hormonu eksik, kortizol eksik, hipoglisemi. Erken puberte mi? Hayır. Ne olacak? Hipofizer yetmezlikte geç puberte olacak değil mi? Puberte başlayamayacak. Neden başlayamayacak? Çünkü hipofizden salınan hormonları hatırlatalım. Ön hipofizden growth hormon salındı. Gitti kemiğin lineer büyümesini, matürasyonunu sağladı. F S H L H salgılandı. Gitti gonadları uyardı. Puberteye girmemizi sağladı. A C T H salgılandı. Gitti adrenal bezi uyardı. Eksikliğinde santral adrenal yetmezlik oldu. T S H salgılandı. Gitti tiroid bezini uyardı. Eksikliğinde santral hipotiroidi oldu. Bir de arka hipofizimiz var. Arka hipofizden salgılanan en önemli hormon bizim için vazopressindir. Onun eksikliğinde de diabetes insipidus oluyor. Birazdan onlara da değineceğiz. Bir vaka sorusu. yirmi günlük erkek bebek bir saat önce fark edilen bir iki dakika süren morarma ile getiriliyor. Öyküsünden idiopatik neonatal kolestaz nedeniyle izlendiği öğreniliyor. Fizik muayenede taşikardik, cilt ve skleralar ikterik, testisleri retraktil, penisi küçük. Diğer sistemleri doğalmış, kapiller kan şekeri de kırkmış arkadaşlar. İpuçları ne? Hipoglisemisi var, mikropenisi var ve uzamış sarılığı var. Tanımız ne olacak arkadaşlar? Panhipopituitarizm. Bu üç bulgu panhipopituitarizm ipuçlarıdır. Direkt bizi tanıya yönlendiriyor. Mesela galaktozemi olabilir mi? Galaktozemi de uzamış sarılık yapabiliyor ama mikropenis yapmasını beklemem. Hipoglisemi yapabilir ama bebekte genelde anne sütüyle karşılaşınca üç günden sonra başlayan kusma atakları tarif edilir. Bize eğer galaktozemi sorulacaksa veya idrarda redüktan madde gibi ek bulgular verilir. Metabolizmada yine değineceğiz. En önemli çeldiricisi oydu. O zaman hipofizer yetmezlik yapan nedenleri bir hatırlatacak olursam en sık konjenital neden P R O P bir mutasyonuydu, hatırlayın. Edinsel nedenlerden ise tümör ve travma en sık nedenlerdi arkadaşlar. Bir tane malignite kraniofaringioma hipofizer yetmezlik yapıyordu. En sık da büyüme hormonu ve F S H L H salınımını bozuyordu. Bunun dışında hipoglisemiye dedik biraz önce. Hipotiroidi, uzamış sarılık bulgusu ve mikropenis eşlik ediyorsa mutlaka panhipopituitarizm bu vakada olduğu gibi aklımıza gelmeli. Ayrıca orta hat defekti de bize bu tanı için verilmiş bir ipucu olabilir. Çünkü hipofiz de orta hatta yerleşiyor biliyorsunuz. Buyursunlar yeni soru. Boy kısalığı ve büyüme geriliği olan on yaşındaki bir kız çocuğun klinik değerlendirmesinde ilk aşamada aşağıdakilerden hangisinin yapılması gerekmez? Size boy kısalığıyla bir çocuk getirdiler. Serum tiroksin konsantrasyonuna, tiroid fonksiyonlarına bakar mısınız? Gayet tabii hipotiroidi boy kısalığı yapabilir. Rastgele I G F bir düzeyine bakar mısınız? Eğer büyüme hormonu eksikliğinden şüpheleniyorsak gayet tabii bakabiliriz.
Kemik yaşına bakar mısınız? Gayet tabii ayırıcı tanıda faydalı. Kemik yaşını gerileten bir hastalık olabilir. Rastgele plazma büyüme hormon konsantrasyonu ölçümü. Ha, yanlış seçenek bu oluyor arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz büyüme hormonu ön hipofizden pulsatil olarak salgılandığı için bizim laboratuvarda gördüğümüz değer nereye denk geliyor? Tam olarak kestirmek mümkün değil. O yüzden rastgele bakmıyoruz. Uyarı testiyle indükleyip o şekilde seviyesine bakıyoruz biliyorsunuz. Hemogram, e tabii ki kan sayımı yapmak lazım. Anemi, kronik hastalık olmasın diye boy kısalığıyla gelen bir çocukta araştırmak lazım. İşte growth hormonu ne yapıyor vücudumuzda? Dedik ki hipofizden pulsatil olarak salınıyor. Böyle pikler yaparak salınıyor. Gidiyor karaciğerde I G F bir sentezletiyor. I G F bir plazmada I G F B P üç adı altında bir bağlayıcı proteine bağlanarak taşınıyor. O yüzden daha stabil bir molekül, yarı ömrü uzundur ve serumda kararlı bir konsantrasyonu vardır. O yüzden growth hormon eksikliğinde bize yol gösterici olan ilk yapacağımız şey I G F bir düzeyine bakmaktır arkadaşlar. Peki kemik ve boy yaşı geriliği olan sekiz yaşındaki bir çocukta büyüme hormonu eksikliği düşünülüyor. Bu çocukta kesin tanı için ne yaparsınız diyor. Baktınız mesela I G F biri düşük. Kesin tanı için ne yapacağız arkadaşlar? Uyarı testi yapacağız değil mi? Hipofizdeki growth hormon rezervini araştıracağız. İkili uyarı testi yapıyoruz. Burada neler kullanabiliriz? L-dopa ve insülin bu soruda verilen kullanılabilir. L-dopa growth hormon salınımını indükler. İnsülin de hastayı hipoglisemiye sokar. Growth hormonu nedir? Hipoglisemi yanıt olarak salgılanan bir stres hormonudur. Growth hormonun ne kadar artabildiğine bakarız. O zaman büyüme hormonu eksikliğinde tanıda bize yol gösterici ipuçları, yıllık büyüme hızında yetersizlik çok önemli. Kimden ayırmada kullanıyoruz bunu? Konstitüsyonel büyüme gecikmesinde. Değil mi? O hastalarda da çünkü boy kısa, kemik yaşı geri oluyor. Ayırıcı tanıda onların büyüme hızı normalken, eğrisine paralel giderken büyüme hormonu eksikliğinde büyüme hızı eksik kalıyor ve eğriden gittikçe sapma gösteriyorlar. Büyüme hormonu eksikliği olan hastalarda kemik yaşı geridir ama en ağır etkilenen boy yaşı olur. I G F bir düzeyinin düşük olduğunu söyledik ve bazal büyüme hormonu ölçümünün tanısal bir anlamı olmadığını hatırlamış olduk. Kesin tanı için ikili uyarı testi dedik. İnsülin kullanılabilir, arginin, L-dopa kullanılabilir, klonidin kullanılabilir. Bu testler arasında sık kullandıklarımızdan. Hangisi santral diyabet insipidus nedenleri arasında değildir? Ne diyorsunuz? Santral diyabet insipidus ise Arka hipofizden A D H salınımını bozmam lazım. Yani o bölgeyi hasarlamam lazım. Bunu neyle yapabilirim? Travma olabilir mi? Olabilir. Kraniofaringioma, tümör gidip orayı hasarlayabilir. Vazopresin reseptör eksikliği diyor arkadaşlar. Vazopresin oradan salgılanıyor. Nereye etki ediyor? Böbrek toplayıcı tübüllerine. O zaman reseptörü nerede olacak? Böbrek toplayıcı tübüllerde. Yukarısıyla bir işi yok. O yüzden cevap vazopresin reseptör eksikliği. Bunun dışında Langerhans hücreli histiyositoz tabii ki orayı hasarlar. En sık yan etkisi, endokrin yan etkisi diabetes insipidus'tur. Ve germinom yine bir tümör, o bölgeye hasar verebilir. Peki bu sefer diyor ki hangisi nefrojenik diabetes insipidus gelişmesine neden olan hastalıklardan birisidir? Bu sefer de diyor ki aşağıda A D H vücutta olsun ama etki edemesin reseptörüne, nefrojenik diabetes insipidus yapsın. Ne olabilir? Kraniofaringiom santral. Otozomal dominant vazopresin mutasyonu. Hmm, vazopresin mutasyonu olabilir ama bir alttaki şıkka bakalım. X'e bağlı vazopresin reseptör mutasyonu. Hayda. X'e bağlı mı? Otozomal mi kalıtılıyordu? Onu hatırlamak gerek. Alttaki şıklarda histiyositoz yok. Fenitoin kullanımı, bunlar santral yapar. Hangisi doğru arkadaşlar? Doğru cevap C seçeneği. V iki reseptör mutasyonu X'e bağlı kalıtılır. Şimdi diabetes insipidus etiyolojisini hatırlayalım. Ne oluyor? Ya hiposantralde A D H salınımı eksik dedik ya da var ama etki edemiyor, nefrojenik olacak dedik. Bunun sonucunda ne oluyor? Hasta poliüri yapmaya başlıyor. Suyu tutamıyor. Poliüri olduğu için polidipsi oluyor. Hipernatremik dehidratasyon tablosu ile karşımıza geliyor. Peki etiyolojide neler olabilir? Santral için bir tane sendrom hatırlayalım. Wolfram sendromu değil mi? Diğer adı Didmoad sendromuydu. Neydi bunun açılımı? Diabetes insipidus D I'si, diabetes mellitus D M'si, optik atrofi ve deafness yani sağırlık. Didmoad sendromu santral diabetes insipidus yapıyormuş. Edinsel nedenlerde tüm beyin patolojileri olabilir. Travma, tümörü, enfeksiyonu, histiyositozu oraya hasarlayan her şey yapabilir arkadaşlar. Peki nefrojenik için tübüle etkiyi bozacağız. Neyle yapabiliriz? İki tane gen bileceğiz burada. X'e bağlı kalıtılan V iki yani vazopresin reseptör geni, otozomal kalıtılan aquaporin geni. Neyse ki tek harf olan tek harfle eşleşmiş, uzun kelime olan da uzun kelime ile eşleşmiş. Bu şekilde akılda tutabiliriz. X'e bağlı V iki, otozomal aquaporin arkadaşlar. Burada bir de neler bilmem gerekiyor? İki tane elektrolit bozukluğu, hiperkalsemi veya hipopotasemi nefrojenik diyabet insipidus yapabilir. İki ilaç bilmek lazım. Lityum demeklosiklin nefrojenik diyabet insipidus yapabilir. İki tane de hastalık bilmek lazım. Orak hücreli anemi ve amiloidoz bu duruma neden olabilir.
Tamam mıyız? Geçiyorum. Yine alamadığımız yerleri aralarda açarız.